Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize merhaba, sağlıklı günler herkese. Ee, bugün videomuz X elli dört C Asus. Uzun zamandır video atamıyordum.
Ona bakalım annem ve babamın yönlendirmesiyle.
Bu bilgisayarımızı biraz açıp kurcalamışlar.
Bilgisi
Böyle en sevdiğim makineler, kurcalanmış olanlar.
Ben de arı
Bazen de en sinir bozucu makineler olabiliyor. Kurcalanmış makineler.
Senin için de ayırdım bir tane evde.
Sinir katsayınızı arttırabiliyor.
Ee, Köyden çıkarak
Bakalım. Seagate beş yüz gigabayt diskimiz var.
Tabii köydeki olsun, arkadaşlar olsun,
Onboard RAM'li bu makine. Harici bir adet slotu var.
İşte bu köydeki
Ee, bir adet daha RAM takabiliyorsunuz harici de.
Kar olmadığı zaman da abi ben
Xiaomi'nin Wow Stick
Kayak malzemelerimiz var. Bütün patenlere benziyor.
şarjlı tornavida mı diyeyim, ne diyeyim, şarjlı tornavida setini kullanıyorum arkadaşlar.
Benzer teknikte
Memnunum.
büyük bir avantaj.
Tanıtım videosunu da atmıştım hatırladığım kadarıyla bunun.
Kaç kişi olimpiyata gidecek?
Şimdi
İki, iki erkek bir bayan.
bunu çekelim. Cihazın sorunu şarj soketi. Şarj almıyor.
Onun dışında diğer branşlarda gelen arkadaşlarımız da var.
Yani şarj soketi diye şüpheleniyorum ben. Şimdi açtığımızda belli olur zaten. Bu makine daha önceden açan arkadaş vidaları niye takmamış?
Evet arkadaşlar. Bize birer parça.
Tı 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 tı. Evet. Şöyle şu kağıdı alalım.
Arkadaşım, arkadaşım.
Kağıdımız şurada dursun.
Sadece Hamza'ya değil, Hamza'nın annesine de teşekkür ederim. Annesine, babasına, onu destekleyen herkese, burada alkışlayan herkese, aslan gibi evladımız olimpiyatlara gidecek inşallah. Çok da başarılı olacağına inanıyorum. Sen yılmayan bir çocuksun. Ee, ne olursa olsun bildiğin okul içeride var. Seni çok seviyoruz. Ee, seninle iletişimimizi koparmayacağız. Çünkü o bilgiyi yollayacağım bir şekilde yani. Aslan evladım kolay gelsin.
İçerisi de daha önce hiç temizlenmemiş muhtemelen bu makinenin.
Görüşürüz. Türkiye, Türkiye. Harika arkadaşlar.
Şu anda fanı gördüm.
Federasyonlar nasıl gelecek?
Fanın içi kan ağlıyor.
Görüştürmeyecekler. Niye adam konsantre oluyor işte.
Tamam da niye yapıyorsun bunu çocuğa?
Ya ben şunu federasyonu şunu anlatmaya çalışıyorum. Beni rakiplerle görüştürün, kafa dağıtayım, bilgiler alır. Bu bilgileri ben dörder tane kopyalatayım.
D V D writer.
Gideceğim kampa, üç ayrı televizyon.
Tak.
Evet. Arkadaşım. Allah Allah ya. Bana bak, ben yapıyorum.
Saat ne oluyor? Saat...
Hayatım.
Nasıl geldin?
Yapamıyorsun, yorma insanları, ben gel.
Hoş geldin.
Ha.
Evet.
Yapacağım.
Tamam, Nükhet Hanım hoş geldin o zaman.
Ay hoş bulduk arkadaşım.
Hiç beklemiyordum.
Vidamı unuttuk.
Arkadaşım bey, tanımadın mı? Ben tanıdım, şu an çok, çok heyecanlıyım yani. Artık benim yaşlar benim için de oldu benim için. Nereden tanıdın? Bunu, bunu,
Bir an önce çalışma masamı değiştireceğim.
çok heyecanlandım.
Evet, ben de bilmiyordum aniden.
Zor oluyor küçük bir masada çalışmak.
Gel o zaman otur karşıma.
Ha, otur.
Tabii ki. Ah canım.
D V D Writer'ın çıktığı yerde de arkadaşlar vida var. İki adet. Onu da alın.
Sana diyorum. Sana demiyorum. Gerizekalı yapıyorum.
Daha önceden böyle bir işlem yapmadıysanız bulaşmayın.
Perişan haldeyiz. Üstümüzü almıyoruz hepimiz yani. Evet, evet. Evet, tamam çıktı.
Evet, üst kapaktaki vida yerleri sağlam.
Arkadaşım.
Gördüğüm kadarıyla. Ama anakartımız gördüğünüz gibi kan ağlıyor içi.
Buraları hep ben babamın Toprakları bunları, bunları da abimden keserek yaptım.
Pislik. Şimdi evet. Şarj soketi daha önceden müdahale görmüş. Az çok tahmin edebiliyorum ne yaptıklarını. Şarj soketini muhtemelen değiştirmeden. Şimdi genelde şarj soketi kırılıyor. Kırılınca arkasından lehim atıyorlar. Lehimde şarj soketini birleştirdiklerini düşünüyorlar. O iş öyle olmuyor, olmuyor. Maalesef olmuyor. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma destek olursanız sevinirim. Abone olursanız, videoyu beğenmeyi, like atmayı. Ne kadar çok şey istedim değil mi? <laughs> Evet, şimdi bunu buradan kaldıralım. Şimdi gelelim kartımıza. Biraz temizleyelim bunu ya.
Bir şeyi seviyorum. İnternet üzerinden sadece. Var yani ezberimde de var.
Evet. Evet. BIOS pilini alalım. Çok dikkatlice.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Tahmin ettiğim gibi tam soketin ucundan kırılmış. Size gösteremeyeceğim. Ee, yani şöyle araya şöyle bir tane ip ince bir demir sokarsak hiçbir şey kalmaz. Ama biz tabii ki öyle bir şey yapmayacağız. Soketi komple değiştireceğiz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Demir falan sokmayın oraya veya lehim makinesiyle ek oraya lehim yapalım öyle tutsun vesaire falan diye uğraşmayın.
Suzan sen
Lehim ayaklarını tazelemişler sadece.
Oynayamıyorsun çünkü ezik duruyorsun.
Termal bakım yapmamışlar. İlk defa
Halı dur. Elini arka cebine koy.
garanti etiketini ben söktüm bakın.
Estağfurullah.
Deldim yani.
Tam orada oturma.
Şöyle şunlar şurada dursun.
Böyle değil yani bir şey yok. Size karşı şey olmak. Şey, masanın kenarına
Termal macun
Ben rahat bir insanım.
Çok evet. Şimdi arka cebine sok elini.
işler acısı. Kuru.
on bir yıldır söylüyorum.
Heh.
Smokinin arka cebinde olmaz.
Fanı açayım görün arkadaşlar.
Oturdum. Ben öleceğim bir gün burada bırakacağım böyle. Sanat verilen sanatçı sahnede diye hakikaten yazacaklar ya.
Bak gördünüz mü? Bilgisayarınızı temiz tutun.
Yazacağız sana.
Temiz tutmazsanız böyle olur. Ya.
Suzan
Bunu ben şimdi temizleyeyim güzelce.
Tamam arkadaşım acele etme. Bak
Çok pis ya. Hakikaten.
Arkadaşım, arkadaşım kadın beni kim öpecek diyor, mal gibi duruyorsun. Ama Suzan daha demin emdirdiği için beni, ben şu an şoktayım yani. Ben olan biteni duymuyorum ki. Ben böyle bir fırsatı kaçırır mıyım yoksa? Ben hep yeter diye geliyorum buraya. Bak tekrar bir fırsat geçebilir eline.
Çok pis.
Nükhet Hanım buyurun.
Şu an
Evet,
Arkadaşlar yani bu şekilde kullanıyorsunuz. Bilgisayarın tozlu ortamda olduğuna inanıyorsanız en az bir yılda bir defa.
Evet,
Ama temiz bir yerde kullanıyorsanız iki yılda bir termal macununu yenileyin.
görüyorum. Görüyorum ve çok korkuyorum şu an.
Yenileyin.
İkisi de birbirinden güzel olduğu için hangisine ikisine de karar kılmışlar.
Şimdi
E, ikisinde karar kıldım ama ikisi ortak.
Olsun.
şimdi soketin olduğu yeri de temizleyelim.
Bir ortaya oturmamız gerekiyordu.
Uzun zamandan sonra ben şen dolum biliyorsun.
Ve
Böyle göz göze bakarken bir erkek yaratıkla
Ne oluyor? Ben de şu an tedirginim. Ne oluyor? Bir... Tedirgin olduğun her halden belli oluyor. Bırak kendini orada. Ben biraz bıraktım galiba. Hayır. Çünkü hafif e, tedirgin oldum yani. Vücudu Bırak, vücudu.
tamam. Biraz lehim yapalım arkadaşlar. Şöyle diski kenara alayım.
Senden hoşlandığını belli ederse ezik durmayacaksın. Hava atacaksın. Ani bir hareketle. Daha önce hiç belli etmedikleri için ben alışık değilim. Tamam ben sana söyleyeyim o zaman. Ağız biraz yana doğru kay, kulağa doğru. Ağız kulağa doğru. Hayır değil ya.
Ethernet yuvası da kırık.
Sen ağzını kulağına, evet.
Şimdi elim çarpınca fark ettim.
Sol el, sol cepte, sağ el arka cepte.
Ethernet kartının girdiği yer.
Arka ayaktasın.
Ethernet kablosunun, özür dilerim.
Ayaktasın. Bacaklar Niye?
Şu anda çok sallanıyor.
İlla bir yamukluğu mu? Yani niye düz olamıyor? Hayır, hayır, insan dururken böyle ön ayağını arka ayağını arka önüne atar ya. Evet at öyle. Bunlar da bildiğimiz gibi. Ve öyle gel yavaş yavaş yanaş, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi şöyle hızlı olsun diye hem lehim makinesi hem havyayla şöyle.
Ay evet ben bir şarkı söyleyeyim. Yani en azından bir nefes alırız.
Kartın şu kısmına dikkat edin arkadaşlar, ince olduğu için sorun yaşayabilirsiniz.
Yan yan git Nükhet Hanım'a yanına yaklaş sessizce. Yanına eğil, kulağına bir şarkı söyler misiniz?
Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Evet.
Eğer sizin için zor olmayacaksa benim için bir şarkı söyle.
Bu şekilde.
Yap artistliğini.
Yaparsın.
Çok özür diliyorum.
Şimdi şurada uç kaldı orada, onu alacağım, onu göstereceğim size.
O benim çok da iyi, çok da iyi gidiyordu ama şu an evet sağlık.
Artistlik dönüşte döneceksin. Evet, bir daha. Evet, gel.
Çok tamamen
Balyamızı kapatalım.
tamam.
Şu. Görmüş olduğunuz gibi kırık.
Evet, sizi dinliyorum.
Şimdi bunu atalım. Yeni soketimiz için temizlik yapalım. Bu
Ben Nükhet Hanım'a söz.
hmm, bunun da lehimi kırılmış. Yani lehimi atmış nasıl attıysa.
Ben
Oraya da bir lehim yapalım elimiz değmişken.
yirmi santim inip inip kalkacak konuşurken.
Hayır, bunu hayatta söyleyemem.
Şöyle yapalım.
Niye?
Tamam.
Söylemeyeceksin.
Biraz da şuraya yapalım.
Sen söyleyeceksin. Ama o sırada
Tamam.
üç, iki, bir, gidiyor müziği.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Ne sorusu be?
Sarp'a soru yazdım senin için.
Evet arkadaşlar.
Onları sor en azından.
Benim için.
Evet, sen sor diye. Diyorsun ya mesela nokta kartboş kartboş diye.
Bir arkadaş gelmişti de ona birkaç malzeme verdim.
Abi şu an herhalde manitasıyla yarışıyor yani, yok. Neredesin oğlum sen? Çabuk söyle.
Şimdi
Sarp yetiş.
Evet, getir ver.
şuraları temizleyelim.
Gerçek sorular.
Evet, sor.
En sevdiğiniz renk.
Burcumu da soracağım mı?
Altı soru o.
Bir şey söyleyeceğim. Geri zekalı Sarp. En sevdiğin renk mi yazdın soruya?
Bunları sen mi yazdın lan?
Hayır.
Havai mavi.
Sana söz vermiştim ama. Al. Düzeltirsen seyredersin.
Arkadaşım çaktırma, ne yazmışsa yazmış, sor. Evet.
En sevdiğiniz renk, en sevdiğiniz şehir ve nasıl?
Arkadaşım onu normal bir soru gibi sor. Çok önemli bir soru gibi yüklen. Başla, üçüncü soruyu sor. Evet.
Evet. Sarı saçlı kıvırcık. Oğlum nasıl sorular bunlar gerçekten?
Arkadaşım çaktırma. Çok önemli bir soruymuş gibi sor onları.
Evet. E, gerçekten sahnede yıllardır izliyoruz ve ben e, gözümden kaçmış olabilir diye söylüyorum. Fakat özellikle sevdiğiniz, sizin şarkılarınızla ve sizin sahnedeki duruşunuzla bütünleşen bir renk var mı?
Havai mavi.
Ben de zaten bir havayı sordum yani. Peki diyelim ki büyük ihtimalle genelde e, kendi besteniz olsun mu istersiniz, kendi sözünüz mü, yoksa sadece gönlünüze hitap eden şarkıları seçer onları yorumlar mısınız?
Ortaya karışık severim.
Ki soru bu değil. Düşünün, daha soruya gelmedi. Sizi olmak için etkileyen, gerçekten etkileyen veya veya mutlu eden bir şey.
Arkadaşlar yolu temizledik. Yani yuvaları temizledim. Şimdi soketimizi alalım.
Evet. O bitti.
Güzel, çok güzel.
Altıncı soruyu sor.
Altıncı sorudan sonraki soru kaçıncı soru?
Videoyu çok sıkıcı yapmak istemiyorum. Bazen oraya dalıyorum.
Arkadaşım.
Fazla konuşmayı unutuyorum.
Normal tartı altıncı soru ne?
Bir kilo soğan fazla gelirse asıp kabloyu ucundan çıkarır.
Arkadaşlar sormak istediklerinizi bana her zaman yorum olarak atabilirsiniz.
Yani gerçekten benim akrabam olmasa, olsa
Hepinize elinden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum.
Yedinci soru
Mail adresim orada, yani aşağıda yazıyor.
ya ben gerçekten
Oradan mail atabilirsiniz.
size bunları söyleyeyim.
Mail üzerinden herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Başka bir şey Evet.
Evet. Hakikaten bu mesleği seçmeseydiniz ne olmak isterdiniz?
Yani bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum size. Mailde yeri geliyor telefonla yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bu mesleği seçmiş olsaydınız yine aklınız burada olur muydu?
Telefonla zaten iş yerinin numarasını arkadaşlar buluyorlar bir şekilde internetten.
Zaten cevap da vermeyeceksiniz herhalde. En sevdiğim konuk tarzı. Hiç cevap vermiyor. Allah.
Şimdi ayağa kalk, etrafında dön. Çok acayip bir şey soruyorum. Ver bir, hayır hayır. Onun etrafında dön.
Ha.
Şimdi geçerken o bir omuz başından öbür omuz başına kadar dokun ve de ki size çok acayip bir soru soracağım.
Konuk olarak davet etmişiz. Böyle omzundan böyle yürüyorum.
Samimi ol.
Telefonla vurur bana.
Vurmaz.
Evet.
Göreceğiz. Aksi çıkarsa bana vurulacak tabii.
Arkadaşım vurursa vurur.
Soketi taktık yerine, güzelce lehimleyelim.
Ne yapalım? Yapmıyoruz ben seni. Evet. E, soruyu soruyorsun. Çok acayip soruyu soruyorsun.
Soruyu soruyor.
Müzik ver gerilimi.
Ben öyleymiş gibi yapıyorum. Lütfen çok müşteri. <clears throat>
Şöyle.
Bu programa gelirken sorulabilecek sorular arasında sizi en tedirgin eden, aklınıza düşen soru tarzı bir soru neydi acaba?
İşlediğim cinayetin ortaya çıkmasından çok korkuyorum.
Ben arabadayım.
Arkadaşım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Çocuğu, çocuğu çok korkuttunuz. Şaka yapmayın. Bu salağın teki gerçek sanıyor.
Ama yani çok tam burada söyledi.
Cinayet
Masanın üstüne çık. Masanın üstüne
Evet.
Allah Allah, dört yüz doksan oldum.
Yani, yani nereye kadar? Arkadaşım senden malzeme almaya çalışıyoruz burada.
Arkadaşlar güzelce oturdu.
Çık işte lan.
Şöyle arkasını hafif biraz daha şöyle şey yapalım.
otuz dokuz dakika oldu, hiç malzemen yok. Şimdi e, masanın üstüne yat önüne ve de ki benim için bir şarkı söyleseydiniz.
Lehimleyebilelim.
Ya söyledim demin söyledim.
Hangi şarkı? O başka.
Bana
Gel hadi tozunu alayım. Gel.
dozumu attırırsınız bile ben.
Evet, soruyu sorarken aynı anda masaya yatıyorsun.
Tamam.
Ver romantik.
Deminki şarkı bana biraz hazırlıklı geldi.
Şimdi
Gerçekten, gerçekten bana olan duygu ve düşüncelerinizi bütün dünyayla paylaşabileceğiniz bir beste, bir şarkı acaba var mı?
tinerle temizleyelim. Bir güzel.
Bana ithaf edebileceğiniz.
Arkadaşlar çalışacağını düşünüyorum.
Benim bir telefonum vardı pervaneli.
Bir sorun çıkacağını düşünmüyorum ama
Bir aşamada onu da istiyordu. Çocuk vermedi, Suzan gelmedi.
şöyle
Bu benim korku perdelerimden.
BIOS pilini takmadan enerjiyi vereceğim.
Evet, güzel. Varsa bir şarkı, efsanelerden bir şey söyleyebilirsin.
Çünkü BIOS pili takılı olmadığı için otomatik makine görüntü şey yapacaktır, yani start alacaktır otomatikmen. Şimdi şöyle yapalım. Şurada kablomuz vardı.
Geliyor. Sizler de görün inşallah. Evet. Işıklar yandı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu anda sıfır seksen civarı falan BIOS ekranında bir yirmiye geçti. Görüntü attı makine. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi makine enerjiyi aldı arkadaşlar. Tamamdır. İşlemcimiz ısınmış mı? Evet, işlemci de ısınmış. Ee, müşterimize geçmiş olsun arkadaşlar. Sormak istediklerinizi bana yorum olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize saygı ve sevgi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.